Mest olduysam bugün Allah zikrinden, Mevla çıkmıyorsa bir an fikrimden, Mevla çıkmıyorsa bir an fikrimden. Allah konuşursa benim dilimden, konuşma Allah'ım sus mu diyecem. Konuşma Allah'ım sus mu diyecem. Benden bana yakın olursa yarim, Hak nurunla dolup taşarsa kalbim, Hak nuruyla dolup taşarsa kalbim. Manayı hikmeti söylerse Rabbim, konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Rahmet ederse hep sevdiğim Rahman, Cebrail'e hak gönderirse Kur'an, Cebrail'e hak gönderirse Kur'an. Bilinmez sırları açarsa sultan, konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Geçirirse Allah öte ölümden, sultanım görürse benim gözümden, sultanım görürse benim gözümden. Konuşursa Rahman bana gönülden, Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Sevdiği kulunla Rahman buluşur. Rabbini duyanlar aşka tutulur. Rabbini duyanlar aşka tutulur. Dilediği kuldan Allah konuşur. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Her mekanda hak kendini tanıtır. Akıl ermez çok zevkleri yaşatır. Akıl ermez çok zevkleri yaşatır. Fakirden kendini Allah anlatır. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Şekile surete bakıp takılmam. Dost yanında kalsam asla sıkılmam. Dost yanında kalsam asla sıkılmam. Allah'ın işine ben hiç karışmam. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım, sus mu diyeceğim.
Yakınım olduysa burada Muhammed, gece gündüz hak verirse ziyafet, gece gündüz hak verirse ziyafet. Erdinçe yaparsa Rahman muhabbet, konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Erdinçe yaparsa Rahman muhabbet, konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Konuşma Allah'ım sus mu diyeceğim. Hu.